Baron alacağım. bir vs bir.
Alamazsın ki. Nasıl alacaksın?
Al alamam da böyle bir on beş dakika verirsen alırım bence.
Var mı? Çalışır mı?
Çalışmıyor. Oranlı.
Oha, kaç canın var? Beş buçuk.
beş K ama tip olarak yirmi K.
Oğlum ekrana sığmıyorsun ki benim.
<laughs>
Benim ekran on beş inç, vallahi sığmıyorsun ortada kalınca.
Bir drift var la. Gitmedi bir de ya.
Hazır mısın?
Bir tek ben vurdum.
Hazır mısın?
Hayır.
İyi tamam. Canları toplaya toplaya gidelim bari.
on beş saniye sonra hazır olurum.
Peki. Onu da al. Tamam. Hazır.
Evet, hazırmışım.
Şurayı bir shadow.
Ya.
Ananı.
Of of. Var ya.
Bunun ultisi var bir çocuğun ya.
Bu adam nasıl altı peki? Bu adam nasıl altı?
Önüme geç. Ne? Öldüm ki. Oğlum sikerim böyle League of Legends. Ben ha şakası sikerim böyle League of Legends.
Nereden? Ya ucube orospu çocuğu.
Ahmet, Ahmet ben böyle karakterim. Ahmet ben böyle karakterim. Oğlum ilk item bunu gitmemem gerekiyordu ya.
Nerede bu orospu oğlu? Her yerde pink ward var kanka.
Nice.
Yone, o bu şu. Tamam, tüm o fight'ın ortasında flame yapmak için.
Ne?
Hak ediyor adam.
Oy. Ne? Oy Ahmet'in doja bak peki.
Lucian bok, Lucian bok.
Oraya kimden nasıl engage atayım şimdi oraya? Neyse Mert kardeşim eyvah. İskaladım.
Neresi bu?
otuz beş tane böcek var yerde.
<laughs>
Aa yarrağı
Bak,
Ben hayatımda böyle bir engage görmedim.
geçtim.
Görenin de Allah belasını versin.
Hareket edemedim.
hasar yemiyorlar. Hasar yemiyorlar. Bari hasar yeseler.
Hareket edemedim.
Aa, bana lol diyenin var ya evini yakacağım ama.
Canım zaten bin altı yüz. What the fuck?
Shaco player'ları insan değildir. <laughs>
Oha, ikiniz aynı oldunuz lan. Geldim genk.
Oha ciddi mi? Bekle daha ben lane'e gitmedim.
Ha. Bekle bekle fightla fightla buraya doğru fightla. Fightla fightla fightla. Fightla fightla fightla. Hayır. Ha.
W attım, nakap yemedim. Bir şey değil koçum.
Real.
R'lerine <laughs>
Oh, what the fuck? Bak bu adam bizim Allah'ımıza sövecek kanka. Niga yazan adam Allah'ımıza da söver. Bekleyebilirsin buraya doğru. Ahmet buraya doğru beklersen keseriz.
Deniyorum ama.
Allah'ım. <laughs>
Güneş doğdu.
Şu an maçtayım, ne zaman? Tamam getiririm. Tamam. Adamlar beni kireme taşı kireme taşımak için doğurmuşlar adeta amına koyayım.
<laughs> Bağırdım.
Geldim. Amına koyayım şey çıkmamış ki daha. Yapma bir şey, yapma bir şey, geliyorum.
İnsan değilim.
Kanka şimdi siktim benim tüm oyunumu.
İnsan değilim. X P aldım.
Maskülen kız. Kanka bu hafif ama bacağı çok güzelmiş lan.
Evet o yüzden dedim.
Redim duruyor mudur Ahmet?
Duruyordur. Aslansın, kaplansın. Duruyordur.
Redim duruyorsa kanka. Vallahi duruyor amına koyayım.
Aa o ne lan? Öldü adam.
For all this time.
<laughs>
Geliyorum Ahmet, Ahmet geliyorum. Onu da dojlama. Onu sikeyim.
Adam A F K bıraktı.
<laughs>
No deal is not on our schedule. Uh, did we actually save our game? I know that sounds also um, and we definitely will not have a chance to farm.
Skin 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 seçeceğim. Hah. Boşuna mı aldım?
Aldın mı?
Evet.
Ben nigga ben. Bozuldu mu?
Az önce.
Takviye mi açtınız?
Kostümüyle giremezsin diye.
Ne yaptın lan?
<laughs> Kostümüne baksana. <laughs>
Bu ne?
Kim açtı?
Ben açtım, sen gireme diye.
Malsın.
Ucube.
Hasta herif.
<laughs> Amına koyayım böyle mekaniğin.
<laughs> Oğlum sıkıntı yok. Fazla hasar alıyorum. W'm artıyor. Oy! Oo!
İnsan değiliz man. Ağır geldik.
Salih geliyorum.
Velican'ı götten.
Salih W W. Niye olmasın ki kanka?
Ha.
Bir alanda düşsene böyle. Yok ya.
Ay.
<laughs> Geri çektin, çok iyi. Öldük ama.
Bir şey olmaz.
Element geldi.
Salih git Viego'yu darla Salih.
Sen kaç, sen kaç.
Gelmiyor ki kanka aşağıda.
Bak, o yüzden aşağıda olduğu için darlıyorum.
Ay bu çocuk insan değil man.
Bak Cannon'ı da aldım kanka. Boşuna uğraşma.
Fenasal player. <laughs> Böceği görünce nasıl atlıyor üstüne? <laughs>
Benim
Kana serisi çok iyi ya. Forsaken serisi gibi ama daha iyi.
Forsaken ne? Valorant çakması mı?
Jason kırmızısı var ya.
Öldüm ben. Oh. Heal var mı?
Yok ki ben heal'sız girdim.
W geldi, W geldi. Amına koyayım ya. Oo, ne yaptım bilmiyorum ama.
Oh.
Altı.
Abi beş olmana ne kadar var? Bence seksen falan seksen iki.
Hayır. altmış beş falan. <laughs>
God damn.
Ben sağ soldaydım bu sefer.
Ha? Insane alt F dört moment.
Enteresan şekilde iyi oynuyorum ya da burada çok buff'lı.
Oğlum biz oynayamıyoruz. Aatrox denen orospu çocuğu bizi güldür.
Of bir.
Çok stun
Akşan'ın Rengar ultisi ne alaka?
Ay, flash attım.
Wow.
Mert gidi aimlab indir.
Geldim Mert.
Yardım et Cem. Cem. Cem.
Kurtardım işte ya, daha ne istiyorsun?
Daha çok kurtar.
Tamam. Dur, önce şunu kurtarayım. Ya hepsi kaçtı, Allah kahretsin. Gel bana. Ha, o da olur.
Oh. Vur vur vur.
Ya.
Bir, biri bana gelsin.
Hain pusuya, hain pusuya düşürdüm o çocuğunu.
Suç nasıl bizim oldu?
Gaziantep Spor Online anneni sikeyim. Çıldıracağım.
Geldim.
Neye geldin lan? Neye geldin?
Adama geldim. <laughs> Anasını siktiğim sala.
Bekle kanka, bekle bekle bekle. Ha, hiç düşündüğüm gibi olmadı bunlar.
Oh. Neye geldin diyor, arkasında Zed var. <laughs> Amına koyayım. Chat'te, chat'e mi yazıyordun?
Evet. Adama şey yazıyordum. Ucube for life yazıyordum. <laughs> Sen geldim geldim. Neye geldin?
At ulti Ahmet.
<laughs> Ben değilim o.
Aa şey.
Yetişmiyor kanka.
Geliyor.
Hayır, on bir can. Hayır.
Allah'ını.
Ahmet ne yapıyorsun Ahmet? Mert. Ahmet.
İnsan de.
Mert.
Çık çık buradan.
Oo, duvara bak. Ha Türko şey geldi, Türko.
O ne lan?
Türk polisi.
Abi insan mıyız?
Rahatsız herif.
Merno seni.
Türk itfaiyesi geldi.
Lan. Oy.
Abi insan değiliz. Lan çekil git.
Abi.
<laughs> Hayır, adam flash attı.
Abi fucking
Onun Malphite ultisi.
Hala bekliyorum kanka. Rengar. Allah, Malphite ultisi varmış. Kaç kaç.
<laughs>
Ben oyun modunu unuttum komple.
Yapmayacağım o zaman.
Benim orada kilimi çaldın. Beklettin.
<laughs> Orada killini mi çaldın? Orospu'yu beraber kaldık. Ben de kaldım.
on saniye Ahmet, dokuz, sekiz.
Gel sen, benim sonra ultim var daha. Öldük.
Oy. Oğlum.
Oh, asist vermedim ben. Takıl sen. <laughs>
Geliyorum geliyorum geliyorum. Bu ikili çok sıkıcı.
Ben siktim kanka.
Oy. Oha çok iyi lan. Zed ulti hasarını arttırıyor mu Cho'Gath ultisi?
Ulan. Lan.
Yok artık. Abi sezon on bir.
Yok artık.
Sezon on bir. Sezon on bir.